Fehmi Hoca ile İngilizce Eğitim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni eğitim videomuza hoş geldiniz. Bu kanalda sürekli bulabileceğimiz içerikler, konuşma dersleri, dil bilgisi, gramer dersleri, İngilizce kelime öğrenme, ezberleme teknikleriyle ilgili videolar ve İngilizce sınavlara hazırlık videolarıyla sürekli sizlerle olacağız. Evet, isterseniz dersimize, yeni dersimize, konumuza başlayalım.
Get well soon. Geçmiş olsun. Best wishes. En iyi dileklerimle. Hurry up. Acele et. Çabuk ol. Don't blame me. Beni suçlama. Do me a favor. Bana bir iyilik yap. Enjoy your meal. Afiyet olsun. Enjoy watching. İyi seyirler. Have a nice weekend. İyi hafta sonları. Have a nice trip. İyi yolculuklar. Take care of you. Kendine iyi bak. Take care of you. Kendine dikkat et. I am back. Geri döndüm. Did you understand? Anladın mı? Did you understand? Anladınız mı? Get out of my life. Hayatımdan çık. You reckon. Sen öyle zannet. I bet. Kesinlikle. I bet. Elbette. I will wait you. Seni bekleyeceğim. I will wait you. Sizi bekleyeceğim.
It's the doorbell. Kapı çalıyor. I am doing fine. İyiyim. I am doing fine. İdare eder. I am pleased to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. You must keep your promise. Sözünde durmalısın. You must keep your promise. Sözünü tutmalısın. Forget it. Unut gitsin. No worries. Canını sıkma. No worries. Sıkıntı yok. Can I help you? Size yardımcı olabilir miyim? Can I help you? Sana yardım edebilir miyim? What's the matter with you? Neyin var? Ne oldu? What's the matter with you? Neyiniz var? What do you think? Ne düşünüyorsun? Are you sure? Emin misin? Are you sure? Emin misiniz? I am sure. Eminim. What's your job? Mesleğiniz ne? What is your job? Mesleğin ne? Where are you from? Nerelisin? Where are you from? Nerelisiniz? What are you doing? Ne yapıyorsun? What are you doing? Ne yapıyorsunuz?
What is your phone number? Telefon numaran ne? What's your phone number? Telefon numaranız ne? I have no idea. Hiçbir fikrim yok. Have a good time. İyi eğlenceler. Try again later. Daha sonra tekrar deneyin. Good luck. İyi şanslar. Good luck. Başarılar. Why not? Neden olmasın? Shall we start? Başlayalım mı? Forgive me. Beni affet. Don't forget me. Beni unutma. Never give up. Hiç vazgeçme. Never give up. Asla vazgeçme.
Evet arkadaşlar, bugünkü İngilizce eğitim videomuzun böylelikle sonuna geldik. Umarım bu derste verdiğim İngilizce konuşma kalıpları, pratik cümleler sizin İngilizce konuşma bilginize katkısı olur. Pratik noktasında gelişmenize faydası olur. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha sonraki derslerde, videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın ve Fehmi Hoca ile İngilizce Eğitim kanalında kalın.